otuz Haziran bin dokuz yüz altmış altı tarihinde New York'ta doğan Mike Tyson, Amerika Birleşik Devletleri'nin suç oranı en yüksek yerleşim yerlerinden biri olan Brooklyn'in arka sokaklarında hayatla olan kavgasına başladı. Küçük yaşlarda kendisini sokak çetelerinin içinde buldu ve bu çeteler tarafından yaşı küçük olduğu için birçok suça karıştırıldı. Henüz on üç yaşındayken silah taşıdığı ve ateşlediği gerekçesiyle nezaretle tanışan Tyson, sokakta otuzdan fazla suça karıştı. New York'taki Tyrone Erkekler Okulu'nda okuyan Tyson, okulda çok fazla kavga ettiği gerekçesiyle defalarca uyarılar ve disiplin cezaları aldı. Fakat Tyson bu kavgacı tavrı eski amatör boks şampiyonu Bob Stewart'ın dikkatini çekti ve Bob Steaward isteği üzerine ilk boks eldivenleriyle tanıştı. Okullar arası turnuvalarda maçlara çıkan Tyson, boksu iyiden iyiye sevmeye bu dönemlerde başladı. bin dokuz yüz seksen yılında boksun efsane isimlerinden Cos D'Amato ile tanıştırılan Tyson, Catskill'e götürülür ve Cos D'Amato'nun evinde yaşamaya başlar. Aynı zamanda boks eğitimine Catskill'de devam eden Tyson, Amato sayesinde hayata tutunur. Antrenör Amato ilk günden itibaren Mike Tyson'ı evladı gibi görür ve onunla yakından ilgilenir. Peek-a-boo stilini Mike Tyson'a aşılayan Amato, Mike Tyson'ın kariyerinde önemli yerlere gelmesindeki en büyük etkenlerin başında gelecektir. Antrenör, sporcu ilişkisinden çok bir baba-oğul ilişkisi kuran Tyson ve Amato birbirlerine çok şey borçlu olduklarını her defasında dile getirmişlerdir. Amato bir keresinde Tyson hakkında şunları söylemiştir. Mike Tyson'a sık sık şunları söylerim. Biliyor musun, sana çok şey borçluyum ve ne demek istediğimi asla gerçekten anlamaz. Eğer Mike şu an bulunduğu yerde olmasaydı muhtemelen ben de hala yaşıyor olmazdım. Doğa insanların tahmin ettiğinden çok daha zekidir. Önemsediğimiz insanları teker teker kaybederiz ve eğer devam etmek için bir nedenim yoksa ben bu dünyada ne yapıyorum?
Diyene kadar çıkarlarımızı yavaşça kaybederiz. İnsanlar her şeye alışır. Ölüm düşüncesi bile insanların artık alıştığı bir şey ve insanlar bunu kabullendi. Benim düşünceme göre insanlar yaşayacak motivasyona sahip değillerse ölürler. Ama benim burada Mike ile bir sebebim var ve o çocuk benim motivasyonum. Yaşayacağım ve Mike'ın kazandığı başarıları izleyeceğim. O başarıları görene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim. Çünkü ben gittiğim zaman sadece dövüşmeyi değil, kendi başının çaresine bakmayı da öğrenmiş bir adam olacak. Ben bir adamı dünya şampiyonu yaptığım zaman değil, onu benden bağımsız bir şekilde dünya şampiyonu yapabilirsem işte o zaman başarılı sayılırım. dört Kasım bin dokuz yüz seksen beşte zatürre nedeniyle hayata gözlerini yuman Amato'nun ardından yardımcısı Kevin Rooney ile çalışmalarını sürdüren Tyson, altı Mart bin dokuz yüz seksen beş yılında çıktığı ilk profesyonel boks maçında birinci raundun sekizinci saniyesinde rakibini nakavtla yener. Bu galibiyetten sonra büyük sükse yapan Tyson'ın adı dünyanın en iyi boksörleri arasında geçmeye başlar. Aradan çok zaman geçmeden zamanın Jamaika asıllı W B C ağır siklet boks şampiyonu Trevor Berbick'i yirmi iki Kasım bin dokuz yüz seksen altı tarihinde maçın ikinci raundunda nakavt ederek W B C ağır siklet dünya boks şampiyonu unvanını kazanır. Başarı grafiği artarak devam eden Tyson, yedi Mart bin dokuz yüz seksen yedide aynı zamanda vatandaşı da olan kemik kıran James Smith'i puanla mağlup ederek W B A kemerinin de sahibi oldu. Aynı yılın Mayıs ayının otuzunda kendisine meydan okuyan Pinklon Thomas'a karşı mücadele eden Tyson, altıncı raundda Thomas'ı teknik nakavt ederek kemerlerini korumayı başarır. Tarih bir Ağustos bin dokuz yüz seksen yediyi gösterdiğinde Mike'ın dünyanın en büyük boksörü olup olmadığı netlik kazanacak, zamanın I B F kemerine sahip ağır siklet boks şampiyonu Tony Tucker ile maça çıkacaktır. Bu zamana kadarki bütün maçlarından zorlu geçen bu maçı on iki raundun sonunda puanla kazanan Mike Tyson oldu ve sahip olduğu kemerlerin arasına I B F kemerini de ekleyerek krallığını ilan etti. yedi Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Robin Givens isimli kadınla evlendi. Aynı yıl Amato'nun da yardımcısı olan antrenörü Kevin Rooney ile bir daha çalışmama kararı aldı. Eşini ve ailesini darp etmekten defalarca karakollara düştü.
Aynı dönemde kendisi gibi boksör olan Max Green'i sokakta darp etme, gece kulübünde olaya karışma gibi suçlardan da defalarca hakim karşısına çıkan Tyson her seferinde kefaletle serbest kalmıştır. Evliliğinde oldukça mutsuz olan Tyson, on dört Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Robin Givens ile olan evliliğini sonlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan yılına kadar otuz yedi maçının tamamında namağlup unvanını koruyan Mike Tyson, ilk yenilgisiyle on bir Şubat bin dokuz yüz doksan tarihinde Buster Douglas ile yaptığı maçta tanışmıştır. Japonya'nın Tokyo şehrinde yapılan müsabakada bu zamana kadar kazandığı I B F, W B O ve W B S kemerlerinin tamamını kaybetmiştir. Aynı yıl adı büyük bir skandala karışan Mike Tyson, A B D Güzellik Kraliçesi'ne tecavüzden suçlu bulunmuştur ve yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde üç yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Hapishanede Müslümanlıkla tanışır ve ismini değiştirerek Malik Abdülaziz adını alır. Tecavüz skandalının cezasını çektikten sonra yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan beşte hapishaneden çıkan Mike Tyson kendisini Max Green ile barda kavga ettiği yüzünden tekrar mahkemede bulur. Hapishaneden çıktıktan sonraki ilk maçında Peter Nex Meylin'i diskalifiye sonucunda mağlup eder. bin dokuz yüz doksan altı yılının on altı Mart'ında Frank Brown ile maça çıkan Mike Tyson maçı üçüncü roundda nakavt ile kazanır ve W B A kemerlerinin elinde bulunduran Bruce Seldon ile maç yapmaya hak kazanır. Seldon'u maçın henüz ilk roundunda teknik nakavtla mağlup eden Tyson, W B A kemerini kazanmayı başarır. Cezaevinden çıktıktan sonra ringlere hızlı dönen Mike Tyson yeniden adından söz ettirmeye ve eski günlerine göz kırpmaya başlamıştır. Son galibiyetinin üzerinden iki ay geçtikten sonra kendisine meydan okuyan dönemin efsane boksörlerinden Evander Holyfield'ın meydan okumasını kabul eder ve maçı on birinci roundda kaybederek iki ay önce kazandığı kemerlerine veda eder. Mike Tyson rövanş ister ve yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde rövanş maçının yapılmasına karar verilir. Mike Tyson bu maçta bir skandala daha imza atacaktır. Tyson maçın üçüncü raundunda Evander Holyfield'in kulağını ısırarak koparır ve diskalifiye olur. Bu maçtan sonra büyük cezalar alan Mike Tyson, Ohio eyaletinde ömür boyu maç yapması yasaklanır ve üç milyon dolar para cezasına çarptırılır. Aradan çok zaman geçmeden bar kavgası olayında meslektaşı Max Green'i darp ettiği gerekçesiyle açılan davada suçlu bulunan Tyson'a mahkeme tarafından kırk beş bin dolar para cezası verilir.
Bir yıl sonra lisansı tekrar aktif hale gelen Mike Tyson, boks yapmadığı dönemlerde menajer Don King'e yüz milyon dolarlık tazminat davası açar. Fakat davayı kaybeder. Ayrıca Amato'nun yardımcısı olan Kevin Rooney ile de davalık olan Tyson, o davada da suçlu bulunmuş ve para cezasına çarptırılmıştır. Bu dönemde de skandallarının ardı arkası kesilmeyen Tyson, aynı dönemde bir otelde kendisinden imza isteyen, vermeyince de yüzündeki dövmeyle alay eden bir kadın olmak üzere üç kişiyi hastanelik etmiştir. yirmi Ekim iki bin tarihinde dönemin en önemli boksörlerinden biri olan Andrew Golota ile maça çıkan Mike Tyson, gergin geçen karşılaşmanın üçüncü raundunda Golota'nın maçtan Tyson'ın kafa attığı gerekçesiyle çekilmesi üzerine galip ilan edilir. Fakat maçtan sonra yapılan doping testinde iki boksörde de yasaklı maddelere rastlanmış ve maç sonucu iptal edilmiştir. Bu maçtan sonra Golota ve Tyson'ın lisansları bir yıl süreyle askıya alınmıştır. Ringlerden on iki ay boyunca uzak kalan Mike Tyson, on üç Ekim iki bin bir tarihinde ringlere geri döner ve Brian Nelson'ı yedinci roundda nakavt ederek galibiyet elde eder. sekiz Haziran iki bin iki tarihinde Mike Tyson için son şans olarak nitelendirilen kazananın W B O, E B A ve I B F kemerlerine sahip olacağı maça çıkar. Lennox Lewis ile yaptığı bu maçı sekizinci roundda kaybeden Mike Tyson bu karşılaşmadan sonra iki bin beş yılında bir maça daha çıkar ve o maçta da ringden çekilerek boks kariyerini sonlandırdığını açıklar. Kariyerinde elli sekiz maça çıkan Mike Tyson kırk dördü nakavtla olmak üzere bu maçların ellisini kazanmıştır. altı kez ringden mağlup ayrılan Tyson'ın iki maçı da sonuçsuz kalmıştır. Hayata çok küçük yaşlarda ve en zor şartlarda başlayan efsane boksör, her ne kadar örnek bir sporcu olmasa da başa çıkmak zorunda kaldığı zorluklar ve bunlara rağmen yaşadığı başarılar ile günümüzde bile isminden sıklıkla söz ettirmeye devam ediyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.